Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ıı, Brawl Stars'ta kontroller nasıl değiştirilir? Yani oynadığımız <clears throat> o tuşlar nasıl büyütülür, nasıl küçültülür, nasıl yönü değiştirilir, onu göstereceğim bugün. Bu arada Frank açıldı. Ee, efsanevi karakter, destansı karakter açılacak bir tane daha. O da şey Tara. Değiştirebiliyorum Frank'le veya başka bir şeyle falan. Pardon, Frank değil. Tara açıldı. Genie ile Genie veya Max'le değiştirebiliyorum. Hangisiyle değiştireyim yorumlara yazın. Gerçekten değiştireceğim. <clears throat> Bu arada biraz şey John Cena'yı bitirdim görüşmeyeli. John Cena'yı bitirince bir, bir şey olmuyor arkadaşlar. Sadece şu işaret var ya, bak şeyin, bak onu gördünüz herhalde. Ondan veriyor. İsterseniz şuraya koyun. Bak Frank, Frank'in ayağının altındaki yere. İsterseniz de profiline koyun. Şöyle. Böyle bir şey yani bitirdiğiniz anlaşılıyor. Bu arada Samet arkadaşım hesabını sattı nedense yüz, yedi yüz elli liraya. Neyse, konuya geçelim. <clears throat> Kontroller nasıl değiştirilir? İlk önce buradan rastgele bir karakter seçiyorsunuz ya da buradan. Fark etmez. Neyse. Biz şu anda neyi seçelim? Ha, Tara'yı seçelim. Eğitim alanına giriyorsunuz. Buradan kontrolleri düzenle var bakın. Burada. Gördünüz mü? Okun ucunda. Ona tıklıyorsunuz. Ve buradan böyle istediğiniz gibi boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Ondan sonra ifadelerinizi ayarlayabiliyorsunuz. Bunları ayarlayabiliyorsunuz. Ondan sonra başka büyütebiliyorsunuz. Bakın böyle. Böyle. Ee, geri al diyorsunuz. Geri alınıyor. Bak mesela böyle sıfırlandı şu an ama ben boyutuna biraz büyüteceğim bunun.
Sadece burada boyutu böyle kalmıyor. Değiştirdiğinizde gerçek maçta da böyle oluyor. Gerçek maçınızda da. Yani böyle oluyor ve kalıyor böyle uzun süre. Yani sonsuz böyle kalıyor. Tamam mı? Buradan kaydete basıyorsunuz. Bak, kontrolleri düzenle de girdik ya. Buradan kaydet var. Oraya basıyorsunuz. Oraya bastıktan sonra ve böyle kaydedilmiş oluyor. Böyle. <clears throat> Frank açıldı. Sizce hangisiyle değiştireyim? Abone olup like atmayı unutmayın. Bu kadardı. Bundan sonra Brawl Stars videosu çekebilirim otuz dakika. Zamanım yetmezse falan. Kötü olur ama çekmeyeyim yani. Neyse, abone olup like atarsanız bu videoya çok yorum ve beğeni gelirse Brawl Stars serisi gelecek. Hadi bay bay. Kolay gelsin.